Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber N P C Hacker oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. N P C Hacker oynuyoruz. Tamam, telefonu pek ayarlayamadım. Evet, şu anda arkadaşlar bir milyonumuz oldu. Komps. Şu altmış altılıklardan aldım. Tam böyle. Şu. Lan. Benim geçeceğim bir alan olsun. Tamam. Benim geçeceğim alanlar olsun. Üstten de zıplayıp geçebilirim ama o konuda üşengeç biriyim. Tamam. Hop. Back. Burası son bir yüz milyona kadar gidiyor. Ben arkadaşlar telefonumda bir hesap vardı ama çalındı derdim. Çalınmadı. Sildim. Evet, silmek zorunda kaldım. Çok sövdüm o gün. Satacağım onu, merak etmeyin. Sağ ol, var olun. Sağ olun, var olun. Evet arkadaşlar, video kaydı bitmek üzere. Yok değilmiş. Video kaydı bitmek üzere değilmiş. Şimdi bir milyonluk mu alsam yoksa bir K'lıktan devam edeyim. bir K'lıktan devam edeyim. Dokunamıyorum. İleri gideyim. Ha, gidebiliyorum lan. Laptop'un oynayınca biraz tuhaf oldu. Tamam. Bitti, bu kadar. Bu kadar dermişim. Ah, on. Tövbe bismillah. Server. Server oha. Ben koyayım en iyisi. Hop. Bu kadar yeterli. on beş tane. on beş tane yeterli. Arkadaşlar. Ben bir para kasıp geliyorum arkadaşlar. Para kasıp gerçekten geleceğim. Durduramıyorum. Bir dakika. Tamam.
Lan. Evet arkadaşlar, on mi on bir milyon kasıp geldim. Şimdi bir sürü neye bastım ben? Evet. Buradan. Aa. Ya bir çık git Allah'ını. Şunla şunları döşüyoruz. Ben hatta döşeyip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Ve baksanıza şuraya ya. İkinci kat açılmamasına rağmen yirmi yedi milyon birikti ve şuradan şunu ve ala a.
Seni arıyorlar Poyraz.
Ne diyorsun ne diyor?
Doktor Kemal. Doktor Kemal.
Aa dur, yanlış açtık. Aa sırtım. Oğlum sırtım yandı diye çok kötü oldu. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Aslında videoyu da şurada burada bitirebilirim. Aslında hadi. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Umarım sevmişsinizdir. Like, abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Bay bay.